Hepinize selamlar dostlarım. Bugün tekrardan birlikte sizlerle birlikte kutu açılış videosuyla karşınızdayım. Biraz cümlem saçma olmuş olabilir ama içerisindeki kitapları görünce siz de gerçekten hak vereceksiniz. Bugün arkadaşlar D and R'dan sipariş ettiğimiz genellikle bilim kurgu kitapları var arkadaşlar. Bilim kurgu kitapları üzerine aldık. Okumanızı tavsiye ederim. Tabii ki de önce kitapları görmeniz gerekiyor. Şimdi kutumuzu açalım. Şurada maket bıçağını. Gerçi burası açık açık kalmış. Şuradan yırtalım bir. Çevirsene bir. Şu alt tarafından. Bir elimle kamera tutuyorum arkadaşlar da o yüzden bir sıkıntı yaşıyoruz. Açıldı mı?
Evet. Dın dı dın dı dın.
Evet arkadaşlar, şurayı gösterelim. D and R'dan aldığımızı şöyle yırttık arkadaşlar. Kargo bilgisi vardı.
Dı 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 dın. Dı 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 dın.
<laughs> Deli misin?
<laughs> Evet, ben göster
<clears throat> E, getirsene bakalım kitapları nereye götürdün?
göstermeyeceğim. Hayır, tek tek görülür abi. İçinde böyle bizim yine önceki videolardaki şeyler gelmiş.
Arkadaşlar şunu patlat. Çek çek.
Ay, şey. Değiştim değiştim.
Aa, o tarafta gitti. Birleşik miymiş o?
Evet.
Şunu tutsana, tutsana bir.
Rahatlatıcı video.
<laughs> Evet, rahatlatıcı video arkadaşlar.
<laughs>
Patır patır. Halıyı kestik mi yoksa? Aha arkadaşlar halıyı kesmişiz.
Oha, halıyı kesmişsin. Şuna bak ya. Ortasını ikiye ayırmış. Normal değil mi?
Fazla belli olmuyor ama halı kesilmiş.
<laughs> Sus, annem gibi izleme.
Neyse.
Neyse, evet.
Evet arkadaşlar, ilk kitabım Fahrenheit dört yüz elli bir. Bilim kurgu üzerine arkadaşlar. Şu şekilde İthaki Yayınları'nın.
Sen bu kitapların içeriğini biliyorsundur, biraz anlatsana.
Bunu fiyat yazıyor mu ki acaba? Fiyatı yok herhalde sanırım, değil mi? Şöyle. Kitabımızın arkadaşlar toplamda iki yüz elli sayfaya yakın, iki yüz kırk yedi sayfa. Bilim kurgu üzerine okunması tavsiye edilen kitaplardan arkadaşlar şöyle.
Yalnız bir şey. Kaç sayfa? Görelim mi? Yalnız içinde bir şey buldum şöyle.
O ne, neyin?
Bilim kurgu kitabı.
O hayır, bu başka kitabın. Bu başka kitabın.
Hayır, dışında buldum.
Tam düşmüştür. Neyse arkadaşlar, bunu şöyle kenara koyuyoruz. Diğer kitabımız gelsin çabuk.
Dım dım. Bir de bunun serisi var sanırım.
Arkadaşlar bu Zafer Alagöz'ün son çıkarmış olduğu kitap.
Benim
Cash on the Table. Komedi üzerine yazılmış bir kitap arkadaşlar. Yani mizahi üzerine yazılmış. İnkılap Yayınları'nın. Bunun da fiyatı yazmıyor sanırım, aynen. Şu şekilde kaç sayfaymış bakalım. iki yüz yetmiş sayfa arkadaşlar bu da.
yazdım değil mi?
Şöyle güzel bir kitap. Zaten şu anda bu kitap sanırım şeylerde olması lazımdı ya. Çok satılanlar arasında arkadaşlar. Son çıkan kitaplar arasında.
Aa, evet şu kitabıymış bu.
Bu şekilde bunu da şöyle kenara koyalım.
Yalnız içinde ayraçlar çıkıyor. Bunların çıkmadı sanırım. Şöyle bir de bu aynı adı.
Arkadaşlar bu da yine Zafer Alagöz'ün Haşırt the Blackboard. Bu da mizah üzerine yazılmış güzel komedi eserlerinden birisidir. Zafer Alagöz'ü bilmeyenler varsa Yahşibat'ta falan oynamıştı Cem Yılmaz'ın filminde arkadaşlar. Oradan bilirsiniz belki kendisini.
Kaç, kaç sayfa?
Yani hep filmlerde falan oynamıştı.
iki yüz yirmi.
Kendisi iyi bir sanatçıdır. Bunu, bu kitapları tavsiye ederim arkadaşlar mizah üzerine. Gerçekten yani şu kitabın şöyle iki yüz elli sayfa olduğuna falan bakmayın. Bu kitabı aldığınızda bir gecede bitirebilirsiniz. O derece sürükleyici bir mizah var arkadaşlar içerisinde. Bunu da koyalım.
Evet. Daha sonra şunu merak ettim ben.
Arkadaşlar bu da bilim kurgu üzerine yazılmış bir kitap.
İçinde ayraç gördüm.
İthaki Yayınları'nın. Zaten İthaki Yayınları, yanlış söylemiş olmayayım da ne dedim ben biraz önce? İt, İt, İthaki dedim herhalde.
İttiyak. İttiyak dedi.
İthaki. İthaki arkadaşlar. Genellikle korku kitapları ve bilim kurgu kitapları üzerine basımlar yapıyor. Yani bunlar hep yabancı eserler zaten. Onlar Türkçe çeviriyorlar. Ve basımlarını yapıyorlar. Gerçekten işlerini güzel yapıyorlar ve son çıkan kitaplar da genellikle hep İthaki Yayınları'nın kitapları da diyeyim daha doğrusu. Hep ön raflarda yerini alır. Çünkü gerçekten güzel çeviri ve güzel basım yapıyorlar arkadaşlar.
Kaç sayfa?
Bu kitap da iki yüz iki yüz otuz sayfa.
üç, otuz, iki yüz otuz sayfa.
Şöyle arkasında göstereyim. Bu kitabın fiyatı on sekiz liraymış arkadaşlar. Ama on sekiz liraya almadık. Size onu da anlatmak istiyorum arkadaşlar şimdi. <clears throat> Kusura bakmayın. D N R'ın mağazasında satmış olduğu ve satmış olduğu kitapla internet üzerindeki satmış olduğu kitap aynı. Ama fiyatı farklı arkadaşlar.
Ama kargo parası var. Hani çok kitap almak istiyorsanız tabii ki de internetten alın bence.
Yani şöyle diyeyim, nasıl diyeyim? Kargo aslında kargo da alsalar ucuza geliyor. Çünkü bu kitap on sekiz liraya arkadaşlar. Bu D N R'ın sayfasında dokuz lira ya da on liraya satılan bir kitap. Yani beş lirada kargo verseniz yine aynı şeye denk gelir. Yani mağazadan almak biraz iyi değil gibi. Bunu söyleyebilirim yani.
Çok kitap almak istiyorsanız kargo daha daha iyi.
Evet, altmış lira ve üzeri alışverişlerde D N R şey yapıyordu.
Kargo bedava.
Değil mi? Bedava kargo. Sponsorlu bir yayın değil arkadaşlar. Herhangi bir ücret almadık bu çekimi yapmak için.
Abim kitap meraklısı vardı.
Sadece size öneri için yani arkadaşlar. Biraz da kitaba merak sardık. Okumak için. İşsiziz, güçsüzüz, yatıyoruz. Kitap okuyoruz. Neyse bir şey daha diyecektim de. Ha, İş Bankası'nın kampanyası da varmış arkadaşlar. Şeyi e, sanırım neydi? yüz liralık alışveriş yaparsanız D N R'dan yirmi liralık indirim yapıyor arkadaşlar İş Bankası. Öyle bir avantajınız da var. İş Bankası olanlar varsa ailesinden, ablasından, babasından, tanıdıklarından. yüz liralık kitap alışverişinizde yirmi lira ekstra indirim yapıyor. seksen liraya gelmiş oluyor mesela aldıklarınız size. Yani şu kitap yüz liralık alışverişte artık kaç liraya denk geliyor?
üç, <laughs> beş.
Ha, dört beş liraya bir şey denk geliyor arkadaşlar. Yani o kadar indirim olduğu için.
Aklınızda bulunsun. Benden size tavsiye. Yine bak, yine söyleyeyim, İş Bankası'nın sponsorluğu da yok tabi. Onu da almadık. Sadece size tavsiye için söylüyorum.
Bunun da ayracı var içinde. Küçük küçük ayraçlar koymuşlar.
Arkadaşlar bu da yeni kitaba başlamak isteyenler için birebir bilim kurgu kitabı.
iki bin bir.
Zaten üzerinde de yazıyor şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bilim, netlemedi kamera. Neyse, şurada üzerinde yazıyor bilim kurgu şeyleri diye.
En son görüldü herhalde.
Bilim kurgu üzerine arkadaşlar Arthur Clarke'in ayracı, ayracını da koymuşlar içerisine.
Kaç sayfa ben?
Şöyle. Bu da İthaki Yayınları'nın arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi.
Bakayım ben sayfasına bakayım.
Yine söylüyorum arkadaşlar, kimseden sponsorluk almadık.
<laughs> iki yüz doksan, üç yüz sayfa.
Reklam da yapmıyoruz. Sadece tanıtım amaçlı. üç yüz sayfa arkadaşlar. Bu da yirmi iki lira yazıyor. Aldanmayın. Çünkü internette on bir lira on iki liraya almış olmam lazım bu kitabı.
on lira mı? Yarı fiyatına yani.
Aynen. İnternet o kadar uygun. Geçelim bunu da. Arkadaşlar bu da Uzayda Piknik. Yine İthaki Yayınları'nın yine bilim kurgu kitabı arkadaşlar. Üzerinde zaten yazıyor bilim kurgu klasikleri diye gördüğünüz. Evet, biraz önce görünmemişti. Şimdi netledi kamera. Kendine geldi.
Ve şu kapağın ilk açtığı değişik bir şey çıkıyor. Ama.
İstikbal göklerdedir. Bu lafı bilirsiniz. Gerçekten güzel bir başlangıç yapmışlar kitapta.
Sayfasına bakalım mı?
Rusçadan çevirmiş arkadaşlar bu kitap, şuradan görebilirsiniz. Bu da on sekiz liraymış. Bunu da sanırım on lira civarı bir şey almıştık.
yüz doksan, yani iki yüz sayfa bu da.
iki yüz sayfa bu arkadaşlar şöyle. Bu son çıkan kitap arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ha, daha önceden çıkmıştı ama son basım yani. Bu hafta içerisinde sanırım İthaki Yayınları tekrardan basım yapmıştı. O yüzden aldım. Uzayda Piknik ve bir de sanırım neydi onun adı ya? Uzay Öyküleri vardı. En iyi uzay öyküleri arkadaşlar. Öyle bir kitap vardı. Onu da siparişini vermiştim ama o daha gelmedi. Sanırım onda bir sıkıntı oldu. Onu iki üç güne gönderdiler. Sonradan gönderiyorlar arkadaşlar kitabı. Kargo parası da almıyorlar yine. Kendileri gönderiyorlar. Kargo ücreti ödemiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kitabı çekelim bir. Onu söylemeden atılmaz öyle. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şimdi bu kitaplar bizim internetten sipariş verilmiş olduklarımızdı. Bir de kendimiz D and R'ın mağazasından aldıklarımız var.
Aynen.
İki gün önce D and R'ın mağazasındaydık arkadaşlar. Oradan satın almış olduğumuz kitaplar var. Bu kardeşimin almış olduğu.
Ama ben bunu yanlış almışım ve ikinci kitabını almışım. Birinci en arka sayfasında.
Evet, ikinci kitabını almış. Birinci kitabını bunu ben fark ettim arkadaşlar.
Evet.
Arkayı bir açtım baktım birinci kitabı buymuş. Dedim hani bunu sen anlatırsan arkadaşlara.
Fark etmemişim ya.
Niye kitap olduğunu, ne hakkında. Şöyle vereyim mikrofonu.
Ya bilmiyorum, arkasında yazıyordu. İşte yani böyle
<laughs> Kitabın ne olduğunu bilmiyor arkadaşlar, almış.
<laughs> ya bir <laughs>
Sa- saçmalığı görüyor musunuz? Kitabın
ya bir evrenin sırları mı, aşkın yalnızlığı mı yazıyor.
ya bu, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ben direkt görünce anladım zaten. Bu aşk romanı olması lazım.
Yani roman gibi bir şey.
Aynen, dramatik bir aşk romanına benziyor. Bil, bilmedi.
İçeriğini okumuştum, güzeldi ama unuttum şu an.
Her bilmediğin kitapları almayacaksın.
Ne güzele benziyordu.
Neyse. Ha pardon, yanlış laf kullandım. Bilmediğin kitabı almayacaksın diye bir şey yok arkadaşlar. Bütün kitapları alın okuyun. Çünkü yani öğrendiğiniz bir şey vardır illaki.
İçinde öğrenebilirsin.
Arkadaşlar biraz önce bahsetmiş oldum.
Yalnız ayrıca çok güzelmiş bu.
Stephen King'in Onun mu? Aynen. Demiştim ya, Stephen King'in Hayvan Mezarlığı. Dedim mi demedim mi hatırlamıyorum ama korku kitabı arkadaşlar.
Korku.
Bu gerçekten korku kitapları arasında eskiden bir numaraydı. Şu an şey var arkadaşlar, görmüşsünüzdür, belki filmini izlemişsinizdir. O diye bir şey var. İngilizce ismi It. It biraz yanlış anlayanlar It gibi.
İt hayvan demek değil mi?
A- hayır. O kitabın ismi o yani. İşaret sıfatıyla şey yapıyor.
Ha.
Bu e, balonla, pardon ya. Balon tutuyor çocuk. Paylançonun karşısından şöyle balon tutan bir resim var arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Bahsettiğim kitap o.
Filmi var.
Aynen, filmi de var arkadaşlar. O şu anda Stephen King'in en iyi yazdığı ve en iyi korku romanlarından biri olduğu iddia ediliyor. Ben de satın aldım. Daha gelmedi. Cuma günü gelecek arkadaşlar. Video çektiğimiz tarihte tabii bugün çarşamba. Bu da böyle güzel bir kitap. Çok konuşuyoruz. Sizleri tabii sıktık. Biliyorum. Bu da yayıncısı Altın Kitaplarıymış arkadaşlar.
Sayfa sayısına bakıp ondan sonra geç ya.
Şu şekilde arkasını okumak isteyenlere şöyle uzun bir şekilde tutalım.
Şurayı okuyabilirsiniz. Geç, insanlar bunu durdurup izlemesin ya.
Durdurup izleyebilirler.
Korkunç şeyler. üç yüz yetmiş dört
Evet arkadaşlar, bu üç yüz yetmiş dört şey, o bahsettiğim o kitabı bin iki yüz elli sayfa olması lazım arkadaşlar.
ve yirmi sekiz T L'ymiş.
O kadar uzun bir roman ama yorumlarda gördüğüm kadarıyla adam diyor ki bin iki yüz elli sayfa kitabı iki günde bitirdim diyor. Bir oturuşta beş yüz altı yüz sayfa okudum.
Sürükleyici demek.
O kadar okudum ben bile anlayamadım nasıl okumuşum diye. O kadar sürükleyici bir kitapmış. O kitabı da size tavsiye ederim. Onun videosu gelmez sanırım çünkü yani başka kitap almayacağız. Artık doldu yani burası.
Bunları bir okuyalım.
Eskiden aldığımız kitaplar da vardı. Onların da bir tanesini bitiremedik. Benim şey vardı. Şurada. Şu kitabımı arkadaşlar size göstermemişimdir belki ama daha bakın ayraç yarısında zor okudum. Tabii ciltli bir kitap bu da. Bütün şeyler var. Bu da çok güzel bir kitap arkadaşlar. Şöyle göstereyim. sekiz yüz altmış sekiz, dokuz yüz altmış sekiz değil mi? Ha, sekiz yüz altmış sekiz pardon.
Bir sayfayı yakın.
Aynen, bu da çok güzel bir kitap arkadaşlar. Bilim kurgu üzerine okumak isterseniz Alfa Yayınları'nın basmış olduğu. Bunu da okuyabilirsiniz.
İndirimdeyken alın. Normalde yetmiş lira falan bu.
Evet, normalde yetmiş beş lira arkadaşlar. Ben bunu internet üzerinden kırk beş liraya aldım. Aklınızda bulunsun. İnternetten alın dediğimin faydası o zaten. Yarı yarıya iniyor. Evet, diğer kitap gelsin.
Evet. Durum.
<coughs> Evet arkadaşlar. <coughs> Bu da D and R'ın mağazasından almış olduğum Hayvanlar Çiftliği. Bu da ım, siyasi üzerine yazılmış bir kitap gibi ama hayvanlara yön verilmiş. Yani hayvanlar konuşturuluyor falan işte. O şekilde.
Fable tarzı.
Aynen. Ya fable tarzı da biraz daha şey yani. Nasıl diyeyim ben size?
Hikaye, masal tarzı değil mi?
Masal tarzı değil yani. Biraz siyasi bir göndermeler yapılıyor. Şu şekilde arkasından da okuyabilirsiniz. Orada yazmaz belki ama.
on altı buçuk lira almış.
Bakın arkadaşlar, bunu on altı buçuk liraya aldım. D and R'ın internet sitesine girin bakın.
sekiz.
<clears throat> Orada sekiz lira mı dokuz lira civarı bir şey olması lazım. dokuz buçuk lira da olabilir. O civarlardaydı. Fiyatı artmadıysa. Yani yarı yarıya o ne dediğimin şeysi oydu.
Evet.
Sebebi oydu. Diğer kitabımız arkadaşlar, ustalık gerektirmeyen kafaya takmama sanatı.
Ustalık gerektiren kafayı takmaması hani.
<laughs> Artık hayır, video çok uzun oldu ya.
<laughs> Gerektirmeyen dedim.
Biraz kesmemiz lazım aslında da.
Hızlandırmaya alacağız.
Aynen. Ustalık gerektiren kafaya takmama sanatı arkadaşlar. Bu da
Hemen sayfa sayısını söyleyip geçelim.
bir blogger'ın yazmış olduğu güzel bir kitap. Pe- beğenen de var, beğenmeyen de var arkadaşlar.
iki yüz sayfa. Şu adam
Aynen, şu blogger yazmıştı. Beğenen var, beğenmeyen var.
yirmi T L. Ama internet sitesinde on lira.
Neden beğenmiyorlar? Bunu da söyleyeyim arkadaşlar size. Yani beğenmemelerinin sebebi şu. Burada yani kafaya takmama sanatı diyor ama kafayı taktıklarımızı gösteriyor. Yani kafayı takmamız gerektiğini söyleyen bir kitap gibi bir şey. Yani yanlış da söylemek istemiyorum ama okumadım da. Yorumlarda gördüğüm oydu. O yüzden beğenen de var, beğenmeyen de var arkadaşlar. Gerçekleri yüzünüze vurduğu için beğenmeyenler oluyor tabi. Bu şekilde bunu da geçelim. Bu da kardeşimin aldığı bir kitap arkadaşlar şöyle.
Benimle delirir misin? Bu genelde gençlik yıllarındaki bir anısını falan anlatıyor sanırım. Çünkü günlüğe benziyor böyle günlük tarzı ama günlük de değil gibi.
Aynen.
Değişik bir şey ya.
Biraz kalın bir kitap. Fiyatı kaç liraydı bunun? yirmi yedi buçuk liraya almış arkadaşlar. D and R mağazasını aldığı için şöyle göstereyim.
Bunun böyle ayrıyetten dış kabı da var. Çok tatlı.
Şu şekilde. Diğerini de gösterirsen. Ama çok güzelmiş arkadaşlar. Şu var ya, şu, şu dokuz çok değişik bir şey.
Aynen.
Gerçekten güzel.
Pembiş pembiş.
Neyse bunları oku da boş kalmasın.
Ben zaten bitirmiştim Merlin'i. Merlin'de bir kitabım vardı.
Merlin. Evet arkadaşlar, bizim Merlin filan boş ver artık.
Şurada.
Gösterecek misin? Hadi içinde kalmasın, göster. Getir hadi getir. Videomuz on beş dakikayı buldu, getir. Arkadaşları sıktık.
Hızlandırırsın ya.
Dostlarımızı sıktık.
Belki biliyorlardır zaten.
Evet arkadaşlar, kardeşim bu kitabı bitirdi. Merlin'in Kayıp Yılları.
Ama bu on iki kitaptan oluşuyor ve ben birincisini bitirdim.
Şöyle. Bay kaç sayfaymış bu?
dört yüz iki.
dört yüz sayfa kitabı bitirdi.
dört yüz iki sayfa.
Büyük bir başarı. Tebrik ederim seni. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonuna kadar izleyen arkadaşlarımız olduysa eller dert görmesin diyelim. Kendinize iyi bakın.
Gözleri dert görsün.
<laughs> Gözler dert görmesin, eller dert görmesin derler ya genelde.
<laughs> Diziyoruz.
Kitaplarımızı şöyle dizelim. Hepinize çok teşekkür ederiz. Gerçekten değer veren takipçilerimiz var. Onlara da tabii bu okumuş olduğumuz, bitirmiş olduğumuz kitapları da hediye olarak göndereceğiz arkadaşlar.
Evet, gönderelim.
<clears throat> Evet, bitirdiğimiz kitapları hediye olarak göndereceğiz arkadaşlar. Zaten hor kullanmıyoruz kitapları.
Ne yapacağız?
Tem-, tertemiz oluyor. Yani yeni, yeni almış gibi olacak.
Ya da kütüphaneye veriyoruz.
Evet, ya da kütüphaneye veriyoruz ama ben şeyim takipçilerimize göndermek. Çünkü onlar gereken değeri göstereceğine inanıyorum ben. Hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.